Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yeni e, kanalımıza girişte intro mudur nedir işte bir şey yaptım arkadaşlar. Edit yaptım bu fotoğrafları. Sakın da çalmayın arkadaşlar. Çalmayın. Ben kendim yaptım ve bu fotoğraflar da Azra'nın fotoğrafları arkadaşlar. Azra'nın karakteri. Emir susar mısın? İşte e, ben onun fanıydım bir ara. O yüzden bende bu fotoğraflar var ve onlarla yapmak istedim bu şekilde. Bu Daisy benim. Bazı fotoğraflara iki tane koymuşum. Arkadaşlar bazı fotoğraflara iki tane koymuşum. Bir de şuradaki Daisy benim. Bu. Böyle. Bu şekilde yani arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bye bye.